Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir süre sonra tekrar YouTube'a geri döndüm. Allah şükürler olsun. Arkadaşlar, telefonumda yeterince depolama alanı olmadığı için video yükleyemiyordum. Yer açtım. Yüklüyorum. Şeyi silmiştim. Brawl Stars'ı silmiştim. Şimdi tekrar geri yükledim. Gördüğünüz gibi bir sürü şey geliyor. Sezon ödülleri vardı, onları açtım. Şimdi videoda da dükkandaki ödülleri açacağız. Ben gelmeden şöyle şöyle ödüller birikmiş. Altın dog var. Evet. Oy oy oy. Şimdi bunların hepsini sizlerle beraber açacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım. Önce 200 kredi. 200 kredi güzel. Ultra kupa kutusu. Ultra kupa kutusu açıyoruz. Bundan karakter çıkıyor mu? 21. Oha. Full mücevher. Bu galiba mücevherli elmas kutusu gibi bir şey. Ben bunu istediğim karakteri, ay istediğim kostümü alırım ki. Parladı. Poe'nun kostümü çıktı, seçelim. O kostümün de oyuncu simgeleri. Tamam, güzel. En azından mücevherlerden kâr ettik. Yoksa kostüm. Efsanevi. Karakter çıkmaz. Evet, karakter çıkmadı. Karakter çıkmaz dedim çünkü zaten hani hesapta çok gelişince artık karakter çıkmıyor. Rastgele 10 tane star hediyesi. Gizemli. Video başlamadan önce 2 tane açmış, 3 tane açmıştım. Hepsi Ender çıkmıştı. O yüzden gizemli biraz şaşırdım. Yine Ender'den devam ediyoruz. Ender. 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 Bir tane taktik uygulayacağım. Taktikle destansı geldi. Kostüm gelir mi? Gelmedi. Arkadaşlar, taktik maktik denemeyin. Tamamen şansa bağlı. Artık yani oyunda 15.000 kupayı falan geçince artık oyun size hiçbir şey vermiyor. Gördüğünüz gibi. Destansı. Epic. Hadi. Dur, bir şey açtım ben. Ne açtım? Altın dog. Saf altın. Şimdi seçelim. Bir tane daha efsane hediyemiz var. Onu da açalım. Karakter. Kostüm geldi yine. Ay, Willow.
Music to my ears.
<laughs> Karakter geldi gizemli. Değil mi gizemli? Hani gizemli. 16 tane gizemli mi oldu? 16 tane mi oldu? Aynen öyle bir şey. 16 tane gizemli mi var be? Bir mücevher aldık değil mi?
Arkadaşlar bir takıldı. Ben 10.000 mücevher, bir mücevher aldım. Oyuncu simgesi olarak bir tane kral tacı gibi bir şey. Bir tane elmas. Bunu bir tane şey çevirmişti, adını unuttum yine. Yine adını unuttum. 1000 elmas. 100, bir mücevher. Efsanevi. Hadi efsanevi gelsin. Bastım gelmedi. He. Allah'ım karakter. Hadi karakter çıksın artık. Karakter karakter. Yok yine kostüm.
I'm on another level.
Neyse. Kostüm değil, kostüm değil, kostüm değildir. Hiç yoktan iyidir. Bunlardan zaten destansı ötesi bir şey gelmese hiçbir işe yaramaz. En azından bir kostüm falan gelir yani. Ender ender. Olmuyor. Şuraya bir tane daha taktı vardı. Böyle gözüne dokunuyorlardı. Ya olmadı. Destansı. Hadi kostüm olsun bir şey çıksın. Tamam bu da iyidir. Ender. Süper Ender. Süper Ender. Yine Ender. Heh, bitti galiba aynen. Bitti mi? Yani son 10.000 altınımız kalmış, onu da alalım. Of. Bu 10.000 bir şeyler verince Supercell yani neredeyse yani vermiyor. Supercell ele gitmiyor. Evet arkadaşlar 1000 şeye de aldım, 1000 paraya da aldım. Yeni sezon var. Reddedelim. Video çekiyoruz, video. Video video. Bir saniye bekle. Şimdi bu gelen kutusunda da var bir şeyler. Gelen kutusu bakalım ne varmış. Kostüm rozeti. Hı. Tamam başka. Benim kostüm rozeti. Daha 3 ay önce. Bu kostüm rozetleri de gelmiş. Bu hala devam ediyor. Garanti meraklısı. Bunları toplayalım mı? Bu ne ya? Kayıt seviyesi. Acemi Draco. Acemi Frank. Şimdi ne oldum ben? Bir kayıt seviyesi. Devam et. Bu kayıt seviyesi ne ya? Oyuna bir sürü yeni şey gelmiş. Haberim yok. Açalım, açalım, açalım. Açıyoruz, açıyoruz, açıyoruz. Aç, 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 aç. Kayıt seviyesi 2 oldum. Aç. Devam et. İkonik. Tamam. Arkadaşlar ben bunların hepsini açıp ya da bitti zaten.
Devam et. Tamam, bitti galiba. Başka burada fotoğraf makinesi gibi bir şey var. Kayıtlar var. Kredili Oli'yi açabiliyormuşum. Vay be. Arkadaşlar bu yeni aldığım karakteri bir deneyelim. Hemen onu giyelim. Derken doğru. Nerede? Widow. Hangisi ya? Willow ha.
I smell suffering, and I like it.
Biraz yüksek. Arkadaşlar Draco hiper şarj gelmiş. Bir saniye benim yükselmemem lazım. Benim bir Dracon vardı. Nerede? Nerede benim Dracon mu? Hiper şarj gelmiş 5000'e. Hayırlı olsun hiper şarj. Hiç param kalmadı. Hayırlı olsun. Param bitti. Başka kostüm bir şey var mı? Ha, son zaten bu vardı. Ne kadar elmasım var? 64 elmasım var. Okey, okey. Kenji'ye de hiper şarj, Kenji'ye de hiper şarj gelmiş. Onun da kostümü yok. Onun yeni bir kostümü yok. Aynen bu kadar. Atıştırma diyecektim. Aşamalı mıyız? Ha. Evet, atla atla tamam. Evet arkadaşlar, şimdi Willow'u açtık. Oyun modlarında neler var? Tek hesaplaşma. Klasik. Tek hesaplaşma yani. Burada bir tane 5 şey de alalım. Tamam. Girdik ilk karakter diyorum. Yeni açtığımız karakterle girdik hesaplaşmaya. Güzel bir karakterdir umarım. Ya bu karakteri biliyordum da. Bende var diye biliyordum yani. Yok yokmuş. Piro. İsmi en yakın zamanda değiştireceğim. Ha, atıcı. Atıcı vurucu. Barbaruk. Hadi. Mr. P'ye yenilmeyiz. Evet, yeniliriz. Dur. Mr. P. Bekle canım. Heh, öldün mü? Tamam, ölmüş. Öldü mü? Tamam. Yani böyle atıyor. Karakteri var. Ya klasik atıcı. Atıcı vurucu, atıcı. Ay Colette, ay Colette. Colette, Colette, Colette gelme, gelme, gelme. Süper şans, süper, süper şans. Abi, ha. Ne oldu, ben Colette mi oldum?
Ben nasıl Colette öldüm? Hiper şarjı galiba rakibimizin beynini mi ele geçiriyor? Ne bileyim ben. Öyle bir şey. Neyse, bu yeni karakteri de denedik. Bakayım yeni karakterler gelmiş mi ben oynamayalım. Savaşçılar. O. Ben de buz kayıcısı var, ben şaşırdım. Ne alaka? Yeni şu ikinci Japon Lumi var. Draco'nun kız versiyonu gibi bir şey. Jeyong var. Senin hiper şarjını deneyelim. Draco'nun hiper şarjını deneyelim. Gel Draco. Seçelim Draco'yu. Oynayalım Draco'yla. Yani Willow yani. Willow'da oynanır mı? Şey, hiper gücüm ne diyorlar ona? O güzel. Süper güç ha. Ben Draco. Ben Kenji'ciyim. Draco'cuyum. Draco'cuyum. Otis. Otis mi Draco? Yok, başka bir şey. Ha? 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 Ben anlamadım. Arkadaşlar evet. Paslanmışız. Bayağı paslanmışız yani. Gitmiş bitmiş, iç içten geçmiş yani.
Metal Warriors number one.
Aynen. Böyle bu kostüm falan alabiliriz aslında ya. Dur. Kostüm nasıl alınıyordu unuttum. Kostümde de bir bakalım ne alabiliyoruz ne alamıyoruz. Belki birkaç tane. Heh, tamam buradan. Buradan bunlar sadece 4000 falan ya. Çok değil mi? Hank 20 elmas daha ya. Şey yapıyor kostümler ha. Kostüm. Buradan gidelim. Gizemli. Bu gizemli şey alınıyor mu? Alınmıyor. Destanslar da tam destansı alınıyor. Destansı alınıyor. Bende şey yok. Ha, Cordelius tamam. Bende Cordelius yok. Ama destansı kostümler alabiliriz. Arzu Levelovi. Çok isterim ama çok pahalı. Çok pahalı, gereksiz pahalı. Başka kostümler de var. Böyle. Hadi oy, bu da güzelmiş. Oy oy oy. Işık meleği Colt, kara melek Colt. Neyse arkadaşlar, kostümler de böyleydi. Bu bölümün sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. 60 abone olduk. Video çekmeme rağmen 6 abone kazandım. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Başka bir videoda, başka bir macerada görüşmek üzere. Aliadar Özçelik sunar.